Arkadaşlar Taşyaran Vadisi'ne geldim. Şöyle yolunu göstereyim size. Şöyle gidiyoruz. Çok güzel bir vadi. Oluşumundan bahsedeceğim birazdan aşağı inince. Evet, şöyle bir de buradan görüntü vereyim size. Taşyaran Vadisi. Yanına gidince anlatmaya devam edeceğim. Evet. Karşıda çok çılgın arkadaşlar var. Görüyorsunuz. Şöyle bir daha gösterelim Taşyaran Vadisi'ni. Üstten. Arkadaşlar bu arkamda gördüğünüz Taşyaran Vadisi. Şurada da Gediz Nehri'ni görüyorsunuz. Şu akan su, akarsu Gediz Nehri. Burası bir vadi. Akarsuyun aktığı bir yatak. Şimdi şu görmüş olduğunuz arazi komple görüyorsunuz. Ee, bir tektonik çatlak. Tektonik çatlak zamanla e, arasından su almaya başlıyor ve bu, bu suyun e, bir aşındırma kuvveti var biliyorsunuz. Akarsu bir aşındırma şekli arkadaşlar. Akarsu bu tektonik çatlaktan giriyor, zamanla e, aka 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 görmüş olduğunuz arazi yarıyor arkadaşlar. Ve şurada gördüğünüz bloklar, şu kaya blokları, şu taş blokları, bunlar granitin başkalaşmasıyla oluşmuş olan gnays kayaçları arkadaşlar. Gnayslar. Gnayslardan harika şekiller oluşturmuş. Gördüğünüz gibi bir turistik alan haline gelmiş burası. Yani buranın oluşumunda bir tektonizma etkili, iki akarsu e, aşındırması etkili ve bu iki e, unsur bu vadinin oluşmasını sağlamış. Çok güzel, çok harika bir e, tabiat alanı. Tam bir turizm potansiyeli var. Birazcık ben sizi şu manzarayla baş başa bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gnays kayaçları üst üste dizilmiş ve Gediz Nehri'nin suları burayı ne yapmış? Çok güzel bir şekilde yarmış gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar burayı da görmenizi istedim. Ekstra olarak bakın Gediz Nehri Taşyaran Vadisi'nden nasıl akıyor, nasıl harika bir jeomorfolojik şekil oluşturmuş. Görün. Buraya da bakın şu şekilde. Şimdi şu kayacı inceleyelim. Bakın kayacın yapısına bakın. Burada ee, granit kayaçlar biliyorsunuz yavaş soğuduğu için gözenekleri belirgin olur. Şu görmüş olduklarınız mineral. Bu mineraller yavaş yavaş soğuma gerçekleştiği için gözle görünür halde ve daha parlak, daha sert hale gelmiş. Bunu böyle ortadan böldüğümüzde çok daha güzel bir yapı görebiliyoruz. Gnays, e, yani granitin başkalaşmasıyla oluşmuş bir gnays bloğuyla karşı karşıyayız. Şöyle görün.
Evet, burada gnaysların yapısını tekrar inceleyin diye ekstra bir görüntü çekiyorum size. Yine bakın, gözle görülen mineralleri, gnaysları görüyorsunuz. Yine görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakın hepsi mineralli, hepsi aşağı yukarı birbirine benzeyen kayaçlardan oluşan volkanik bunlar arkadaşlar. Bir zamanlar bunlar lavdı. İç kuvvet şey, evet iç kuvvetler dediğimiz şey işte bu zaten. Bunlar zamanla soğudu ve gördüğünüz görüntüleri aldılar. Evet. Arkadaşlar bu Gediz Nehri'nin suyu. Akan su pis olmaz. Akan suyu içebilirsiniz. Çok susadınız. Etrafta hiç su içecek yer yok. Hemen alıyorsunuz. Bundan içebilirsiniz. Bu akarsu zaten, tamam mı? Doğadan yine bir faydalanma şeklini burada da görüyoruz ve öğrenmiş oluyoruz. Tamam mı? Peki. Vadisi nerede? Ee, Kula'dan çıktınız. Manisa Kula'dan çıktınız. Uşak'a doğru yola geliyorsunuz. Uşak'a kırk beş elli kilometre kala hemen sağa sapmanızı gerektiren bir tabela göreceksiniz. Bu tabelayı takip edin fakat yol biraz dik, eğimli. Ee, arabayı çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. O tabeladan sekiz yüz metre kadar içeri giriyorsunuz ve Taşyaran Vadisi'ne geliyorsunuz.